Olmaz böyle şey. Yoksa rüya mı? Tam mutlu oldum derken. Geldin siktim belamı.
Kargonuz geldi, bir imza alayım.
Osman al şunu abi.
Kapıyı çizme lan.
Siktim kapısı al şunu. Tarkan dans figürleri. Daşşama vurdular. Erkekler. Kadınlar. Günaydın Halil Bey.
Günaydın.
Saçınız neden böyle?
Götümden.
Kameramıza göt dedi. Günaydın Halil Bey.
Günaydın.
Saçınız neden böyle?
Götümden.
Kameramıza göt dedi. Bayanlara nazik olmak lazım biliyorsun. Ondan sonra dedim ki gelmezsen gelme be, bana sırrı mı yok lan bu sen kimsin amına koyayım dedim. Köpekler. Hoş geldin, hoş geldin. Kediler. Siktirin salağa ya. Tamam Mustafa abi kolay gelsin. Ya gofret alsam da parasını yarın getirsen. Ha Ahmet'e amına kodumun kantini sana çalışıyor bir tek zaten. Bize
Pedere dedim ki ben bu gizemi seviyorum dedim, vurdum kapıyı çıktım.
Sikerim gizemi gide sen. Baba vurma baba. Pokemon garı kaçıyor. Kameramıza saldırdı. Kocan eniştemi sikmedi mi?
Çok üzgünüm hocam. Vallahi billah tillah yalandır.
Yalnız çıkışta görüşürüz hocam, hani böyle sınıf ortamında. Kalemin var mı oğlum? Aç mısın? Camların pek kirli. Tüpün mü bitti? Al oğlum al. Al vallahi. Kalemin var mı oğlum? Aç mısın? Camların pek kirli. Tüpün mü bitti? Al oğlum al. Al vallahi.
Evet arkadaşlar, bugün çekiş... Bugün tekrardan... Neyse tekrardan...
Bu son dönemin en çok tutulan parfümü Aykut Bey.
Abi bir de Lacoste var. Lacoste da beş lira. Vallahi.
Evet, şimdi de sıradaki şarkıyı sevip de ananızı... Şey, ananıza gelsin.
Konuşmama hakkına sahipsin dostum.
Ya çıkmasana kardeşim. Niye çekiyorsun lan?
Konuşmama hakkına sahipsin dostum.
Ya çıkmasana kardeşim.
Niye çekiyorsun lan?
Sana güneş hep arkandan vurmuş.
Ali Bey nasıl birisiniz?
Şeffaf bir adam. Neyse.
Şeffaf derken?
Bağırsağımdaki bok bile görünür.
Ne oldu?
Kim geliyor tahtaya? Aykut.
Ananın amı. Bana para ver, bana para ver. Bana para ver, bana para ver. Oğlum sana konuşma diyoruz. Niye konuşuyorsun? Yavrum niye konuşuyorsun? Oğlum cevap versene. Özür dilerim hocam.
Kanka üç ne? üç üç. Oğlum üç lan üç. Oğlum üçüncü soru. Hay. Anın amı. Hocam not alıyorum. Tekrar söyler misiniz? Ananın amı be. Sikerim böyle ders. Oğlumuz ne işle meşgul? Vine çekiyorum. Vine derken? Siz kızı başkasına verin.
Barcelona, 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 Barcelona.
Kadınlar. Ay şekerim vallahi rahatladım. Erkekler. Necmi abi gözünü siktin. Lanet olsun bu hayat. Lanet olsun bu sevgim. Seni çok sevmiştim. Sen neden bana böyle yaptın? Kanal D'de mi iyi akşamlar? Akşamınız hayır olsun. Hoş geldiniz. Lan bok mu yedim ben?
Oğlum niye birinci olmadın diyeyim. Baba diyor başka çocuklar da var okulda diyor. <laughs> Oğlum niye birinci olmadın diyeyim. Baba diyor başka çocuklar da var okulda diyor. <laughs> Oğlum niye birinci olmadın diyeyim. Baba diyor başka çocuklar da var okulda diyor. <laughs>
Amına koyayım yavaş lan.
Sen bu parayı sen ne yaptın?
Ha? Bana çay koy çay. Ha? Bana çay koy çay. Yeah. We climbed a mountain. Selamun aleyküm teyze. Oo gözleme yapmışım. Al bakalım şu okumuş pirinci. Okumuş suyu da iç. İçerisi soğuktur. Şu okumuş sobayı da al da. Ne bakıyorsunuz be? Ben çıkıyorum. Anne ben çıkıyorum. Geç kalma. Ne bağırıyorsun ya? Ne bağırıyorsun? Hadi bir dinle. Bir tanem bir dur. Güzelim. Hayatım. Ya ya o Hadi abi. Hadi abi. Tamam kardeşim ben bir tuvalete gireyim geleceğim oraya. Anne bitti bitti.
Kullanıyoruz, suyun kaynaması gibi. Yani doğal olarak özelliği getiriyorsa biz onu doğal ayırabiliyormuşuz. Maddesi
Summertime, summertime. Niye kardeşlik varken şapboru şopboru. Summertime, summertime. Niye kardeşlik varken şapboru şopboru. Summertime, summertime. Niye kardeşlik varken şapboru şopboru.
Selam anne, odamdayım. Anne ben top oynayacağım çıkıyorum. Kır zincirlerini gel. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bu ne uzun bir Rabbim.
Allah tuttuğunuz altın etsin. Allah çok versin. Rabbim hepinize olmayanları aha zabıta geliyor.
kırk dörtle bırakmış amına kodumun karısı ya.
Ayşe çay koy sen sabahtan beri altına. Gözlerin neden kocaman büyük anne? Seni daha iyi göreyim diye yavrum. Aa doğru. Kızım sen bir malsın ya mal. Gözlerin neden kocaman büyük anne? Seni daha iyi göreyim diye yavrum. Aa doğru. Kızım sen bir malsın ya mal. Beni bir iki cümleyle anlatır mısın?
Tek kelimeyle anlatsam.
Tabii.
O benim hayatımda.
Matematik hocanı sikeyim. Beni bir iki cümleyle anlatır mısın?
Tek kelimeyle anlatsam.
Tabii.
O benim hayatımda.
Matematik hocanı sikeyim.
Yes, yes, okay, alright.
Peki bana bunu açıkla.
Kardeşim adam meal diyor meal, bak burada yirmi dördüncü ayet. Müşterinin yanında. Ahmet Bey masa üç. Müşteri yokken. Ahmet yarram hesabını yaptın lan. <laughs> Mükemmel mükemmel. İki saat sonra. Mükemmel mükemmel. İki saat sonra. Mükemmel mükemmel. İki saat sonra.
Suyun kaynaması gibi. Yani bir kadrosu var. Doğal olarak özelliği bitiriyorsa biz onu doğal ayırabiliyormuşuz. Maddesi
Everybody wants your body, so let's jack.
Bakamayacaksan niye doğurdun gerizekalı? Aptal salak kadın.
Evet, küçükken Amerika'ya gitme gibi bir hayalim vardı ama sonra babamın tavsiyesiyle bu karardan vazgeçtim. Ok mu var Amerika'da lan?
Lan ne sıkıcı düğün aman sikeyim. Kelloyu götüne sokarım.
Bir devrimci vardı. Ch- Guevara, Guevara, Che Guevara.
Anasının amı. Vine'ı bırakıp köye mi yerleşsin?
Sevemedim kara göz.
Beyefendi böyle bir model tercih eder miyiz?
Ben lira, ben lira bunlar abla buyurdu olur beş lira ben.
Hocam buldum hocam Allah buldum. Hocam buldum hocam Allah buldum. sekiz daha üç oradan on sekiz. Vine çekeceğim sandınız değil mi? Ama bu sizin için bir teşekkür videosu. Beni böyle sevdiğiniz için sonsuz teşekkür ederim. Hepsini tek tek giydim. <laughs> Buna değersiniz. Yer alır. Çocuklar kaç dakika kaldı? üç dakika var hocam. Hayır hocam on dakika var. Daha varmış. on dakika var ya. Önemli değil baba. Ne olacak? Sonra alırız. Herkesin iPhone'u var. Benim yok bir tek ama.
Oo, babam mı aldı ya? Çok iyi bence. Ya niye hep onu alıyorsunuz? Ben oğlum muyum değil miyim? Benim babam değiliz lan. Aykut Bey. Merhaba. Nasılsınız? İyiyim, sen nasılsınız? Ben bir davarım. yirminci yüzyılın yeter be! Sus artık!
Üçüncü soru arkadaşlar. Arkadaşlar biraz sessiz olduk, hani dinlemek isteyen olabilir.
Bir karamel macchiato alabilir miyim? Bir karamel macchiato alabilir miyim?
Peki Esra abla, ben Nusret abiden yorum almak istiyorum. Nusret abi! Ya bence bir çay iç de bana kimse gelmedi daha.
Hoca yokken. Hoca başımda dikilince.
Bana garazin mi var?
Hoca yokken. Hoca başımda dikilince.
Bana garazin mi var? Excuse me Mister Officer.
I have got a one pencil.
Yes, I don't. Aa, Avon kataloğu.
Amına koyayım, alev alacaksın yavaş.
Aa, Avon kataloğu.
Amına koyayım, alev alacaksın yavaş.
Anne gözüm yanıyor ya. Ama belki hayır yapmıyoruz öyle değil mi? Geç bakalım hadi geç. Ama bu çocuğu sanki beş.
Hedefim bir milyon, kendime güveniyorum Kenan Bey. İlk soru geliyor sevgili izleyenler.
Ya.
Siktir şimdi.
Ne yiyecek? Sikerim yapacağım lan!
Bunlar ne oğlum? Bir de sen sigara mı? Sigara Ablayı üzmüyoruz, tamam mı?
Hocam hocam. Arkadaşlarız biz onunla.
Küçük sürprizler yap mesela. Sohbetleri kaçırma da.
Kardeşimiz manita yapmış.
Verin mi lan evin anahtarını hadi abi.
Birden gitti Sinan Bey.
Bakalım gelecek mi?
Maalesef gelmedi. Ben bir damacana alıp gelelim. Tespitin tilla. Utanıp kaldırmayan da vardır eminim.
Baya baya gıda malzemesi olmuş yani.
Hala yiyen varsa da Faber-Castell sıfır beş. Tavsiyem. Ama bak gerçekten bizim hani gel bizim dönem öyle. Rotring'in arkasındaki silgi yaşamazdı. Al hemen tak tak kemir fırlat. Bitti. Bu. Yani abi biz böyle büyüdük yani, sobanın üstüne tükürüp izlersin bunu. Hani biz şimdi böyle bir nesiliz yani, anladın mı? Uç yemeden olur mu? Kağıt, uç, bant, uhu. O, o kadar yok. Tamam pardon. Uhu yokmuş pardon. Devam.
İtalyan oturuşu, Fransız oturuşu, Türk oturuşu.
O eşi suratı gördünüz. Biz bu böyle vine'lar yapınca insanlar bizi eleştiriyor. Ülkeyi kötülüyorsun, işte ülkenin ağzına sıçtın.
Ülkenin ağzına sıçtın. Senin yüzünden kalkınamıyoruz. Avrupa Birliği'ne giremiyoruz sizin yüzünden.
Abi öyle bir şey yok yani.
Devam.
Şu an ben.
Oley! Kızın ilişkisi yok!
elli yıl sonra ben. Oley! Kızın ilişkisi yok mu?
Aman bir sırtımı çiğne gel gel. Baba!
Yani ne yapacaksın?
Ne oldu amına? Bakayım ne çıkmış.
Altıda tokava.
Bu araba kime çıkıyor?
Sana çıkmıyor.
Götüne sok. Piç. La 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 la. Hoş geldin yavrum. Amına koyayım S T V'ye dönmüş. Küfretme işte zındır. Ben baş koymuşum bu yola. Sizleri doyurum. Aykut ne yapıyorsun?
Bir şey yapmıyorum hocam.
Ağlama be! Hadi oğlum. Düşeş ben bunu da buraya. Bir, iki kırmıyorum. dört, beş, altı. Ya ben Paris'i anlatamam sana. Gidip orada yaşaman lazım yani.
İçlikten Paris'teyim.
Ha orada Paris soğuk da ben onu... Bir saniye. Halil sen de yiyecek misin?
Yok yemeyeceğim.
Kanka bir cigaran be. Oğlum çok iyiymiş lan. Yesek onu. Yeter be! Sus artık!
Aramadığım yer kalmıyor sen.
Ben köyden geldim. Bana bir iş lazım.
Önce benimle bir gün geçirmen gerek.
Bırak artık yeter.
Seni kandırdım.
Lan!